Hatay'da depremde yıkılan binalarının enkazından kurtarılarak birlikte yaşama tutunan 71 yıllık evli Mehmet Dursun ve Gülperi Karabiber çifti mutluluğun sırlarını anlattı. Yıllar süren mutluluğun sırrının karşılıklı sevgi ve saygı olduğunu belirten çift asla küs kalamadıklarını dile getirdi.
Evin beyisin, ben hanımı, sen beyi. Hizmetçi olmamak.
6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken 25 bine yakın insan hayatını kaybetti.
Kaç senelik evliyiz biz?
Hı?
Kaç senelik evliyiz?
71 oldu.
Hiç küsmeye git.
Asım felaketine Antakya ilçesi Ayşe Fitnat Caddesi'ndeki evlerinde yakalanan 98 yaşındaki Mehmet Dursun Karabiber ve 96 yaşındaki eşi Gülperi Karabiber yıkılan binalarının enkazından birlikte kurtarılarak yaşama tutundular. Depremde 71 yaşındaki oğulları Mehmet Karabiber'i kaybeden Karabiber çifti Arsuz ilçesinde konteynerde yaşamlarını sürdürüyor.
Biz kardeş gibi büyüdük. Halamın oğlu sayılır. Beraber evlendik. Aynı eve gittik halamın evinde. İki çocuğumuzu orada doğurduk. Ayrı eve çıkmamıştık. Ondan sonra çocuklarımız büyümeye şöyle başladı. Ayrı eve çıktık. Ayrı evimiz oldu. Önce kiraya çıktık. Mülkümüz oldu. Hiçbir sıkıntımız olmadı yani ondan sonra.
Peki.
71 yıllık evliyik. Bir gün küsüp ne kendi gidik ne ben. Vallahi ikimiz de birbirimizden anlaştık. Sözlerimiz birbirimize ağır gelmedi. 5 dakika birbirimize şey yapsak ya kendi konuşur ya ben. Küsmeyiz.
Ne derece?
Bazen aklına düşerse alır. Bazen unutursa Gülperi unuttum der.
İmkanımız yok.
Parasını verir. Veya ben gider alırım. Vallahi her şeyimizi bıraktık oğlum. Kolay değil. Evimiz gitti, mağaza gitti, atölye gitti. Ama biz şurada yine yaşıyoruz. Bir gün burada birbirimizden kavga etmedik. TOKİ evlerinden yaptırdığımızdan burada ne işimiz var? Evimize gideceğiz. Kendi bana alır.
Sen almıyorsun hiç.
Ben değil, kendi alınca her zaman bu aramızda böyle bir şey yok. Kıyafetlerini ekseri ben gider alır getiririm. Böyle şey günlerde de kendi bana hediye alır getirir.
Buna hediye alırsak devamlı baklava ister. Şekeri çok sever. Ama ben gençken altınları istediler, altın aldı. Gücümün yettiği kadar onu mutlu etmeye çalıştım. O zaman şeyinden nüfusa göre 24 yaşında evlendik. Kendisi de ben de. Ama hakiki benim yaşım, ben nişanlıyken abi derdi. Ben 3 yaş kendinden daha fazlayım. Ama şimdi bana dursun diyor. Etraf yıkılık.
Betonun altından ben kaldıramadım. Kaldırdı bir, şimdi birbirimize can borçluyuz artık. Kavga ediyoruz. Evdekinden de kavga olur. O biraz soğukkanlı. Ben biraz çok asabi, marangoz çarşıda büyük ya. Bir parça o sabırlı olur ben saçım. Ben çok sinirli adamım. <laughs> Hedef kendim benim yetmiyor mu kardeşim ya? Ben yetmiyor muyum kendisine hediye olarak?
Yani sen diyorsun ki onun için en büyük hediye benim.
Arkadaş, sevgiden fazla benim hanımım, yani bir aşk maşk bilmeyiz. Biz de birbirimize saygımız çok.
Bir gün küsmedim.
Bu asaletten mi gelir, yaşantıdan mı gelir? Vallahi bilmiyorum. Saygı bizde, önceliği.
Hiç kavga etmediniz mi Dursun amca?
Aha, kavgasız günümüzde geçmez ki. O da tatlı bir duygu. Yani iki çocuğumuz var. Bir oğlumuz, bir kız. Allah rahmet eylesin. Oğlan Allah'ın mezarı bile yok.
Depremde mi kaybettiniz onu da?
Evet. Depremde kaybettik tabii. Mehmet Karabiber. Ha, birisi 71 yaşında, birisi 69 yaşında.
Oğlum Mehmet Karabiber.
Bu sen, bu da ben.
Ben bu şunu düzelteyim o zaman. Hı.